Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda arkadaşlar Ya Meraktan kanalı diye bir kanaldan video dinleyeceğiz arkadaşlar. Video dinleyeceğiz diyorum ya. Zeka bulmacaları şey yapacağız. Görsel zekanıza güveniyor musunuz? Test edin diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ben de bu kanal çok güzel. Ben izliyorum bundan. Arkadaşlar siz de bu kanala abone olabilirsiniz. Hadi bakalım videoya geçelim.
Görsel zeka pek çok yerde işinize oldukça fazla yarayacaktır.
Çok iyi kanaldır.
Görsel zeka bazı insanlarda doğuştan gelişmiş olabileceği gibi bazı insanların da sonradan geliştirdiği yeteneklerden birisidir. Bu videomuzda sizlerin görsel zekasını test edebilecek bazı görüntüleri toparladık.
Abone olun buna da.
Bakalım bu görseller sizi zorlayacak mı yoksa çok mu kolay gelecek?
beş dört yapraklı yonca.
Resimde farklı renklerde bir sürü domuzcuk görebiliyorsunuz. Bu domuzcukların arasındaysa birçok yonca bulunuyor. Bu yoncaların içerisinde ise bir tane dört yapraklı yonca gizli. Bakalım bu dört yapraklı yoncayı on saniye içerisinde bulabilecek misiniz?
Nerede? Aa, tamam. Ben kuralları çiğnerim. Dört yapraklı yonca burada yok ki. Nerede dört yaprak, yapraklı? Ben bulamadım <laughs> arkadaşlar. Bulabilen var mı ya? Yok, bulabilen yok.
Sağ üstteki domuzcuğun hemen yanında dört yapraklı yoncayı bulabilirsiniz.
Aa. Ben aralara baktım. Fillerin içindeki panda.
Resimde sırayla dizilmiş birçok fil yan yana durmakta.
Arkadaşlar bulanık görünecek ama sonra yeniden.
Bu fillerin arasında ise bir tane panda bulunuyor. Bu sevimli pandayı fillerin arasında görüp ayırt edebilmek için on saniyeniz bulunmakta.
Aa, kolayca buldum, hemen buldum.
on saniye içerisinde fotoğraftaki pandayı bulun.
Yok, o değilmiş. on saniye içinde bulamam kanka. Teşekkürler yeniden. Kankam yok burada panda manda. Aa, buldum arkadaşlar. Söylemiyorum. Arkadaşlar buldum. Buldum. Söylemiyorum arkadaşlar çünkü siz tahmin etmek isteyebilirsiniz. Söylemiyorum, siz tahmin etmeyin.
Sağ orta tarafta gizlenen pandayı görebilmek mümkün.
Ya arkadaşlar. C harfi.
Karşınızda bir sürü sıfır görüyorsunuz. Bu sıfırların içerisinde bir tane C gizli.
Aa, çok kolay.
Birbirleriyle karıştığı için C'yi bulmak biraz gözünüzü yorabilir. İşte size on saniye süre.
Yormadı. Tek attım, hiç aramadım.
on saniye içerisinde C'yi bulabilirseniz tebrikler.
on saniye içinde ben C'yi buldum ki. Durdurmuyorum arkadaşlar, on saniye içinde C'yi bulun. Siz durursunuz, ararsınız. Ben buldum tek. Ya tek attım.
Kahve çekirdekleri. Çekirdekleri.
Baktığınız bu resimde sadece kahve çekirdeklerini görebilirsiniz. Ancak bu kahve çekirdeklerinin içerisinde üç bebek yüzü, üç uğur böceği gizli durumda.
Bebek yüzü.
Sizlere on saniye. Bakalım resimdeki bebek yüzlerinin ve uğur böceklerinin hepsini bulabilecek misiniz?
Arkadaşlar ben bunu durdururum. Bakıyorum, bakıyorum. Aa, bir uğur böceği arkadaşlar sağ tarafta. Sağ tarafta ararsanız bulursunuz. Diğeri de sol taraflarda, üstlerde. Arkadaşlar onu da bulursunuz. Bebek yüzüne bakıyorum arkadaşlar. Bebek yüzünü bulamadım. Bebek yüzünü bulamadım. Arkadaşlar ortada da bir uğur böceği var gibi. Aa, bebek yüzleri. Ortada bir uğur böceği var. Arkadaşlar ortadaki uğur böceği de söyledim valla.
Az sonra sizlere bir video izleteceğim. Bu videoda dikkat oldukça önemli olacak. Yani tüm dikkatinizi toplayın ve videoyu dikkatlice izleyin.
Dikkat.
Az sonra bir dedektifin katili bulmak için katil zanlılarına sorduğu soruları ve zanlıların verdiği cevapları izleyeceksiniz. Sizlere soracağım soru ise şu. Siz dedektif olsaydınız acaba katilin kim olduğunu anlar mıydınız? Video başlıyor. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Clearly, somebody in this room murdered Lord Smythe, who, at precisely
Ve arkadaşlar okuyun bakayım. Öğleden sonra saat üç otuz dörtte bir kişinin Lord Smith diye keskin bir aletle acımasızca öldürüldüğü açık.
thirty-four this afternoon, was brutally bludgeoned to death with a blunt instrument. I want each of you to tell me your whereabouts at precisely the time that this dastardly deed took place.
Şimdi her biriniz bana tam o saatte nerede olduğunuzu söylemesini istiyorum. Ben büyük yatak odasında pirinç eşyaları parçalıyordum.
I was buttering
Ben merdivenin altında lordumuzun çöreği tereyağı sürüyordum efendim.
below the stairs, sir. I, I was planting my petunia
Ben bahçıvan kulübesinde petunyaları dikiyordum.
in the potting shed. Constable, arrest Lady Smythe.
Memur bey, Bayan Smith'i hemen tutuklayalım. Fakat fakat nasıl?
How did you know? Madam, as any horticulturist will tell you, one does
Nadan toprak ilgilenen herkes Mayıs ayından önce dışarı ve petunya dikilmeyeceğini size söyleyebilirim.
not plant petunias until May is out.
Söyleyebilir. Ekledim.
Take her away.
Memur bey.
It's just a matter of observation. The real question is how Servant were you?
Bu soruyu kendinize sorun. Eğer dikkatli olduğunuzu düşünüyorsanız birçoğunuz yanılıyorsunuz. Çünkü az önce izlediğiniz filmin akışı sırasında yirmi bir şey değişmiştir. Peki siz bu yirmi bir değişikliği fark edebildiniz mi?
Hı.
Hadi gelin filmi tekrar baştan izleyelim.
Clearly, somebody in this room murdered Lord Smythe, who, at precisely three thirty-four this afternoon, was brutally bludgeoned to death with a blunt instrument.
Hiç anlamadım.
I want each of you to tell me your whereabouts at precisely the time that this dastardly deed took place.
I was polishing the brass in the
Hiç anlamadım.
I was butler I was below stairs.
Yemin ederim ki hiç anlamadım. Direkt yazıları okudum.
I was planting my petunias in the potting shed. Constable, arrest Lady Smythe.
Bak iyi kanalsınız. Arkadaşlar böyle güzel bir...
Tıpkı bu videoda olduğu gibi hayatın akışında da kaçırdığımız bazı şeyler bulunuyor. İşte asıl mesele bunları kaçırmamak. Şimdi sizlere bir soru. Biz göstermeden ilk videodaki değişiklikleri fark edenler kimler? Yorumlarda sizlerin cevaplarını bekliyorum.
Ben değilim. Arkadaşlar.
Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen
Tamam tamam. Arkadaşlar ya meraktan kanalından çıkalım. Az da Brawl Stars oynayalım. Arkadaşlar. Kanal ismini değiştirdim. CROW yaptım. Ama bir Crow'umuz olamadı be. Arkadaşlar çift hesap başladım. Diyorum. Brawl Stars gireceğim. Hep geliyorum. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir kısamadım. Neyse arkadaşlar saniye geleceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, görev yapalım. <laughs> Görev yapacağız. Arkadaşlar o zaman da video belki bitiririm. O açık olsun, belki video bitiririm. Şey oluruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Öyle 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 öyle. Bir biraz daha oynayalım sonuçta arkadaşlar. Ya hadi ya, bir tutturamadım. Hayır hayır. No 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 no. Hayır. Nasıl? Ya bu öyle mi oluyordur ya?
Hadi ya. Öl, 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 öl. Oh oh oh. Ay Mortis ya. Mortis senin burada ne işin var Allah aşkına? Gitsene savaş topuna. Arkadaşlar hadi bak. Uy, oy oy. Mortis bebeğisi. Mortis bebeğisi. Mortis bebeğisi. Mortis bebeğisi. Mortis bebeğisi. Aha yandık yandık yandık. Yandım da yandım. Bak onu ben alayım. Yanacağız. Aç ultiyi. Yandım anam. Yandım anam. Gel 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 gel. Hayır. üç, iki, bir, sıfır. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.